Redmi Note 4X cihazlarda zil sesi çıkmadığında şema yardımıyla arızayı nasıl bulduğumuzu bu video üzerinden kısaca izah etmeye çalışacağız. Öncelikle cihazımızın şeması bu arkadaşlar. Audio devremiz de burası. Şöyle büyüttüğümüzde, resmimizi büyüttüğümüzde B2003, B2004 bobinlerimiz var. Öncelikle biz bu bobinlerin sağlam olup olmadığını kontrol edeceğiz. Onu da şu şekil yapalım. Anakartımız üzerinde şekil gösterelim. Anakartımız bu arkadaşlar. Bobinlerimizi sırayla ölçeceğiz. Bobinlerimiz direkt göstermesi lazım. Bobinleri sırasıyla ölçeceğiz arkadaşlar şimdi. İki ucunu. Ölçü aletimiz X1 konumunda olacak. Direkt gösterdiğinde bobinlerimiz sağlamdır. Bu şekil gösteriyorsa bilin ki bobinlerimiz sağlamdır. Cihazın bildiğiniz gibi bu cihazlar alt boardlu. Bu alt board'un da sağlam olup olmadığını anlamak istiyorsak hiçbir şeye müdahale etmeden göstermiş olduğumuz iki bobinin birer ayaklarını ölçtüğümüzde hoparlörümüzden bir çıtırtı almamız lazım. Şimdi o şekil onu bir gösterelim nasıl yaptığımızı. Şu şekil gördüğünüz gibi çıtırtı duyuyor. Tekrar yapsana Emre. Bu çıtırtıyı duyduğumuzda hiçbir şekilde alt board'a müdahale etmeyeceğiz. Çünkü filmimiz, alt board'daki devremiz sağlam. Bu şekil olduğunda audio entegremize müdahale edeceğiz. Bobinlerimiz sağlamsa. Audio entegremiz de burada arkadaşlar. U2000 yani anakart üzerinde de göstersen Emrah. Şu entegremiz. Yukarı bas. Şu. Şu anda bobin U entegremiz, audio entegremiz bu arkadaşlar. Bobinlerimiz yanındaki bobinlerden direkt ölçtüğümüzde film takılıyken çıtırtı alıyorsak hoparlörümüz sağlam, alt filmimiz sağlam, alt board'umuz sağlam. Audio entegremize bakacağız arkadaşlar. Audio entegremizde tekrar göstersen Emrah. Audio entegremiz bu. Bobinlerden tekrar ölçelim. Tekrar bir daha ölçelim.
Böyle bir çıtırtı aldığımızda bizim alt board'umuz, ara filmimiz sağlam. Audio entegremize müdahale edeceğiz. Redmi Note 4X cihazlarda audio devresindeki arızayı bulma mantığı bu arkadaşlar. Kolay gelsin.